Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah vallahu basirun bil ibad. Men kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fid-dâreyni Allah ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fid-dâreyni Allah. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bir veladet haftası geçirdik. Neydi veladet haftası? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşriflerinin yıl dönümüydü. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin doğumu. Onun doğumuyla bir cahiliye asrı nur ile kaplanıyordu. Çünkü o nurdu. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam nurdu, nur yumağıydı, hilkatte nurdu, yaratılışta nurdu. Adem babamızın e, daha ruh verilmeden, Adem babamız yaratıldı, ruh verilmeden önce aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e soruyorlar. Ya Resulullah, size e, bu peygamberlik ne zaman farz oldu? Yani ne zaman verildi? Adem yaratılıp daha kendisine ruh verilmeden bedenle ruh arasındayken bana bu e, görev verildi buyuruyordu. Hadisi kutsi olarak biliyorduk biz. E, araştırdık. Bir arkadaşım ikaz etti. E, hadisi kutsi değilmiş. Kibari kelam diyelim ama ne güzel bir kelam. Levlâke levlâk lemâ halaktul eflâk. Ey Muhammed, sen olmasaydın eğer sen, ben felekiyat alemini yani kainatı yaratmazdım buyurur. Şimdi bakın değerli müminler, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem cihana bütün insanlığın kurtuluşu için gönderilmiştir. Konu başlığım da zaten Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kimdir? Bu konu başlığından başladık. Ee, bu daha önceleri anlattık, şemailini anlattık ve hatta şu anda değerli müminler hadis derslerimizde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şemaili, saçları, e, durumu, yüz durumu, onun ahlakını yarın inşallah, yarınki dersimizde işleyeceğiz. Arzu eden kardeşlerimiz saat ondan on bire kadar canlı yayında Recep Yıldız on dört kırk ikiden e, YouTube, e, Facebook veya Instagram'a girerek izleyebilirler.
Orada bahsedeceğiz. Şimdi vakit darlığında o kadar e, geniş açamayacağız. Pekala kimdi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dünya onun şerefine yaratılmış olan bir zattı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem beşeriyetin en faziletlisi, en üstünüydü. Sade beşeriyetin mi? Cinler aleminin, melekut aleminin hepsinin de üstündeydi o. Rabbim kendisine Habibim demişti. Habibullah'tı o. Allah'ın dostuydu. Allah'ın sevgilisiydi. Pekala Kur'an-ı Azimüşşan'da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den nasıl bahsediliyor bakın. Ee, zamanımız geniş olsa da bütün e, on ayeti kerime tefsirini yapabilsek daha güzel olur ama zamanımız o kadar yok. Bakın e, Ahzab suresi kırkıncı ayeti kerimeden e, kırk yedinci ayeti kerimeye kadar yedi ayeti kerime. Bunlar üzerinde inşallah kısa tefsirini yaparak anlatmaya çalışalım. O beşeriyetin kurtuluşu için gönderilmiş. O insanlığa rahmet olarak gönderilmiş. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz ancak seni alemlere rahmet olsun diye gönderdik buyuruyor. O iki cihanın güneşi olarak gönderilmiş. Dünyanın da efendisi, ahiretin de efendisi. Kendi ifadesiyle kabirden kıyamet koptuktan sonra mahşer yeri kurulunca kabirden ilk çıkacak olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İlk şefaat isteyecek olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İlk şefaati kabul olunacak ve ümmeti için, sade ümmeti mi? Diğer peygamberler ve diğer ümmetler için de şefaat edici olan yine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve onun getirdiği nizam, onun getirdiği ahkam, onun getirdiği Kur'an kıyamete kadar beşeriyeti sapıklıktan e, hidayete götürecek, karanlıktan aydınlığa, nura çıkaracaktır. Ne zaman? Eğer o kitaba ve onun sünnetine biz sarılırsak. Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri, ey Habibim biz sana kitabı ve hikmeti verdik buyurur. Kitap ve hikmete dayalı olarak sen hükümlerini doğru ver emreder. Kitap Kur'an-ı Kerim hikmet nedir pekala? Hikmet de değerli müminler, hikmet ve sünneti seniyyedir. Hadis-i kutsiler vardır, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri vardır, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yaşantısı vardır, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ikrarı vardır. Bakınız, Ahzab suresi kırkıncı ayet-i kerime. مَا كَانَ مُحَمَّدٌ اَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ وَلَكِنْ رَسُولَ اللّٰهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sizden herhangi bir erkeğin veya kadının, sizlerden birinin babası değildir. Velakin Rasulallahi ve hatemen nebiyyin. O Allah'ın Resulüdür ve peygamberlerin de sonuncusudur. Ve kânallahu bi kulli şeyin alima. Muhakkak ki Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Onun bilgisi dahilinde, onun ilmi dahilinde olmayan hiçbir şey yoktur. Ve Muhammed aleyhissalatu vesselam Hatem-i Nebiyyin olması vesilesiyle bütün peygamberlerin e, sonuncusu olması hasebiyle de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu din bütün dinleri içinde kapsayan, içinde barındıran, içine almış olan bir dindir. Öyleyse Rabbim Celle ve Ala Hazretleri ve izâ hazallahu misâkan nebiyyin lemâ ateytkum min kitâbin ve hikme sümme câekum rasûlun musaddikun limâ ma'akum letu'minûne bihi ayeti kerimesini geçen sohbetimizde kısaca anlatmıştık. Orada ne diyordu? Allah Celle ve Ala Hazretleri bütün gönderdiği peygamberlerden bir söz almıştır. Peygamberlerin sözü ümmetinin sözüdür. Neydi? Neydi? Sizden sonra öyle bir ahir zaman peygamberi gelecek ki sizin kitaplarınızı ve sizlerin nübüvvetini tasdik edecek. Eğer siz o peygambere erişirseniz, sizin ümmetiniz o peygambere erişirse o peygambere tas- iman edeceksiniz ve o peygambere yardımcı olacaksınız. İn tansurullaha yansurkum ve yusebbit akdâkumekum. Eğer siz Allah'a, Allah'ın dinine, Allah'ın peygamberine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Allah'ın yardım ettiği topluluklara galip olan kimse olmaz, yoktur. Ve devam ediyor. Muhammed sizden herhangi birinizin babası değildir. O ahir zaman nebisidir. O peygamberlerin sonuncusudur. Öyleyse ya eyyühellezine amenü zkurullaha zikren kesira. Ey iman edenler, Allah'ı bolca anın. Allah'ı bolca zikredin. Allah'ı hatırlamaktan hiçbir zaman gafil olmayın. Pekala Allah'ı zikir nedir? Subhanallah, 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 elhamdülillah, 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 Allahu Ekber, Allahu Ekber diye tesbihat mı? Allah'ı zikir bu değildir. Bu zikrin bir cüzüdür. Pekala Allah'ı zikir nedir? Ya eyyühellezine amenü zkurullaha zikren kesira. Ey iman edenler, Allah'ı çokça zikredin. Nasıl zikredeceğiz? Değerli müminler, namazda Allah'ı zikredeceğiz. Tesbihatta Allah'ı zikredeceğiz. Önemli olan camide Müslüman olmak değil.
Camide herkes Müslüman. Herkes abdestini alıyor, geliyor, Rabbinin huzuruna duruyor, namaza duruyor, miraca duruyor. Esas olan caminin dışında Allah'ı zikredebilmektir. Caminin dışında Allah'ı zikir nasıl olacak? Ticaret mi yapıyoruz? Ticarethanemizin başında Allah'ın koymuş olduğu ticaret hukukuna göre ticaretimizi yapacağız. Zikir odur. Hukukçu isek, kadı isek, hakimsek, avukatsak, savcı isek Allah'ın koymuş olduğu o e, soruşturma, araştırma, ceza müeyyidelerini uygulamada Allah'ın koymuş olduğu kanunlara göre hüküm vereceğiz. İşte zikir odur. Tüccar isek, ticaretimizin başında, köylü isek, çiftçi isek, tarlamızın başında ebter tohumları ekerek bu milleti zehirlemeyeceğiz. Genleri oynanmış tohumları ekerek bu milleti zehirlemeyeceğiz. Ata tohumumuza sahip çıkacağız ve yapmış olduğumuz işi Allah için yapacağız ki işte gerçek manada herkes kendisi ne iş yapıyorsa yaptığı işte Allah'ı zikreder. Allah'ı zikir, ya eyyühellezine amenü zkurullaha zikren kesira. Allah'ı zikir, çok çok zikretmek, Allah'ın kanunlarını hayatımıza tatbik etmektir. Değil ki Subhanallah, Allah, Elhamdülillah, Allahu Ekber demek. Bu zikrin çok küçük nüvesidir, bir cüzüdür. Bu zikir değildir. Zikrin aslı değildir. Zikir, Kur'an-ı Azimüşşan'ın hayata hakim kılmasıdır. وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. Sabah ve akşam da Allah'ı tesbih edin. Sabah ve akşam namazlarında sakın gafil olmayın. Özellikle yatsı ve sabah namazlarına gitmemek, yatsı ve sabah namazlarında tembellik yapmak, yatsı ve sabah namazlarını kılmamak münafıklığın alametidir. Yatsı namazından kaçıyorsa bir insan, sabah namazından kaçıyorsa mutlaka nifak alameti vardır, kendisine dikkat etsin. Bir ayeti kerime daha okuyayım. Üç ayeti kerimeyle bitireceğiz herhalde, diğerlere geçemeyeceğiz. Huvellezî yusalli aleykum ve melâiketuhu liyuhricekum minez-zulümâti ilen-nur ve kâne bil mu'minîne rahima. Rahima. O Allah ki, o Allah ki sizin üzerinize salat okuyor. Ve melekeler, melaikeler de sizin üzerinize salat okuyor. Kimin? Müminlerin, bizim üzerimize.
Değerli müminler, bizim üzerimize Allah ve melekleri salat okuyor. Ne demektir Allah ve meleklerinin salat okuması? Allah'ın kulu üzerinde salat okuması rahmetiyle muamele etmesi demektir. Allah'ın rahmetinin tecelli etmesi demektir. Allah'ın rahmetine nail olması demektir. Melekler, meleklerin salatı da sadece istiğfardır. Kul hakkında Ya Rabbi bu kulunun hatalarını düzelt. Ya Rabbi bu kulunu istikametten ayırma. Ya Rabbi bu kulunu Kur'an'dan ayırma. Ya Rabbi bu kulunu senin dininden ayırma diye onun için istiğfar etmektir. Ve bunu ne için yapar Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri? لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. Sizleri karanlıktan aydınlığa çıkartmak için yapar. Nasıl karanlık? İslam'ın dışındaki tüm sistemler karanlıktır. Çünkü tağuttur, tağutidir. Bugünkü tefsir dersimizde bunun üzerinde çok durdum. Şeyiniz olursa açın, e, dinleyin. E, bu açıklamalar orada daha çok mükemmel e, oldu. İnşallah oradan da e, bakabilirsiniz. لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. Sizi karanlıktan, zulümattan, sizi bataklıktan aydınlığa çıkartmak için sizin üzerinize Allah ve melekleri salat okur. Ve kâne bil mu'minine rahime, muhakkak ki Allah mümin kullarına karşı çok merhametlidir. Eğer mümin kul Allah'a kul olabiliyorsa, Resulüne ümmet olabiliyorsa, Kur'an'a hadim olabiliyorsa, Kur'an'ın nizamının hakimiyeti için mücadele verebiliyorsa, Kur'an'ın nizamına göre kendisini, hayatını, ailesini, evladı iyalini İslam'ın potasında eritip de İslam'ın kalıbına girebiliyorsa, işte o kullara karşı Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri çok merhametlidir. Rabbim rahmet ettiği kullarından eylesin. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın. Kur'an-ı Azimüşşan'ın nizamını hayata hakim kılmanın mücadelesinden bizleri mahzun ve mahrum bırakmasın. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri evladı iyalimizi, <clears throat> bütün ahfadımızı, torunlarımızı, çocuklarımızı İslam üzere yetiştirebilmemizi nasip eylesin. Allah Celle ve Ala Hazretleri bizleri, evladı iyalimizi namazını dosdoğru kılanlardan ve duası kabul olunanlardan eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.